Bölüm iki. Eğitim programı hakkında bilgilendirme. Lafı çok uzatmıyorum. Piyasada iki tür eğitim var. Bir, sizin asla kullanamayacağınız teknik detaylara ve teoriye boğanlar. İkincisi bu eğitim. Piyasadaki eğitimlerin temel sorunu sizi bilgiye boğarken asıl hedefi yani sonuç almayı unutturmalarıdır. Sizi teknik detayların içinde o kadar çok gezdirirler ki sonunda büyük resmi kaçırırsınız. Sonuç kafa karışıklığı ve eylemsizlik. Ben bir dijital pazarlama kursiyeri olsaydım bana laf kalabalığı değil, doğrudan işime uygulayabileceğim net adımlar gösteren bir sistem gerekirdi. İşte bu eğitimi tam olarak bu mantıkla tasarladım. Bu eğitimde teknik detaylar yok mu? Var. Ama onlar sizin zamanınızı çalmayacak. Çünkü onları size doküman olarak vereceğim. İsteyen inceleyebilecek. Bizim asıl işimiz video derslerde ekrana geçeceğiz, adım adım uygulayacağız ve ekosistemimizi kuracağız. Bu eğitimin içinde ne var? Dijitalde işinizi kurmak ve büyütmek için gereken her şey. Planlama ve strateji, web tasarım, S E O, Google Ads, Meta Ads, e-posta pazarlama ve funnel stratejileri var. Tüm bunları size en ince ayrıntısına kadar ama en sade haliyle göstereceğim. Peki eğitimin sonunda ne olacak? Sıfır bilgiyle bile başlasanız bir profesyonel gibi uygulama, analiz etme ve doğru karar verme yeteneğine sahip olacaksınız. Ama en önemli vaadim şu: bu sistemi işinize entegre ettiğinizde ajanslara, freelancerlara yani dışarıya olan bağımlılığınız tamamen bitecek. Kontrol sizde olacak. Son bir şey daha eklemek istiyorum. Bu eğitim statik bir video arşivi değil. Dijital dünya sürekli değişiyor ve bu eğitim de onunla birlikte yaşayacak, sürekli güncellenecek. Yani bir kere kayıt olduk, öğrendik, bitirmeyeceğiz. Birlikte gelişmeye devam edeceğiz. Açıkçası ölene kadar bu eğitimi güncel tutmaya çalışacağım.